Gelin ekonomiyi konuşmayı biz sürdürelim. Asgari ücret açıklandı. Milyonlarca kişi kredi kartının asgarisini ödeyemiyor bu arada. E bir yandan da açlık sınırının altında bir asgari ücret açıklandı. iki bin yirmi altıda nasıl bir ekonomik tablo bizi bekliyor? Murat Özsoy'a soralım. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Simge Hanım.
Sizinle asgari ücret ne kadar olur diye konuşmuştuk.
Evet.
yüzde yirmi yedi beklentiniz dahilinde miydi?
Evet. Yani maalesef e, öngördüğümüz gerçekleşti e, diyorum. Yani şimdi bir bir ekonomist olarak, bir finansla uğraşan biri olarak insan öngördüğü şeyin e, gerçekleşmesini tabii ki e, tercih eder, hoşuna gider ama asgari ücret söz konusu olduğu vakit keşke öngöremeseydik, keşke çok daha fazlası olsaydı diyoruz ne yazık ki.
Tercih eder ama
Ve e, matematikle de asgari ücretlinin geçinebilmesini açıklamak mümkün değil.
doğru.
E, ve açlık sınırının altında kalmış olması zaten çok e, dramatik tarafı. Şuradan bakmak istiyorum konuya e, Simge Hanım. Şimdi bir kelimeyi e, çok fazla söylediğimiz vakit aslında sıradanlaşıyor. Yani bir insana işte ne kadar güzelsin, ne kadar zekisin, ne kadar güçlüsün de çok fazla derseniz artık o övgü kelime sıradanlaşıyor. Şimdi açlık sınırı da biraz sıradanlaştı. Ben onu açmak istiyorum. Açlık sınırı dört kişilik bir ailenin bir ay içerisinde yapacağı minimum gıda harcaması. Yani dört kişilik bir ailede baba çalışıyor asgari ücretli, anne ev hanımı, iki tane de çocuk var. Bu aile daha çatının altına giremedi ve aç. Yani durum bu kadar kritik vaziyette.
Evet.
Ee, yani açıklaması hakikaten anlatması çok zor.
Çok zor, vicdana sığmayan bir durum.
Evet.
Sizin ilettiğiniz bir grafik var. Onu birazcık sadeleştirerek ben anlatmanızı isteyeceğim.
Tabii.
Şimdi bu grafikte iki bin yirmi beş yılı açlık sınırı artışı ve bunun karşısında asgari ücretin nasıl eridiğini görüyoruz.
Evet.
Ben ufak ufak kadrajdan çıkacağım, sorun yok, buradayım, <laughs> endişelenmeyin.
Tamam.
Burada hangilerine dikkat etmeliyiz? Siz bize biraz sadeleştirerek anlatın.
Tabii tabii. Ben çok sade anlatmaya çalışacağım. Şimdi Türk İş'in, Türk İş her ay açlık sınırını açıklıyor.
Hı hı.
İlk satırda da Ocak ayından Türk İş Aralık ayına kadar açlık sınırlarını açıklamış vaziyette. İkinci satırda da bunun artışları var. Şimdi o ikinci satırı geçelim. Aylık asgari ücret de iki bin yirmi beş yılında yirmi iki bin yüz dörtten sabit bir şekilde ilerlemiş durumda. Asgari ücretin şu Türk İş'in açıkladığı artış sınırları var ya, ben o artış sınırlarını şu asgari ücretten düştüm, acaba ne kadar erimiş onu görelim dedim.
Evet. Evet. Çok güzel. Yani aslında asgari ücretin sokaktaki karşılığı, alım gücünü, kağıt üzerindeki değil.
Evet, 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 evet. Gıda kağıt üzerindeki değil, gıda tarafındaki alım gücü erimesini ölçtüğümüzde yirmi iki bin yüz dört olan asgari ücret bu sene sonunda on altı bin yetmiş bir liraya kadar erimiş.
Hı hı. Hı hı. Sene sonuna geldiğimizde düştü.
Evet, tablo bunu gösteriyor.
Evet. Yani sekiz bin lira buhar oldu diye, altı bin lira buhar oldu diyebilir miyiz?
Evet, şimdi buhar olan rakam aslında daha ilginç. Bakın her ay da bu erimeyi burada farkını aldım. Bunlar aylık farklar.
Evet.
Her ay bu kadar erimiş. Toplamına baktığımız vakit kümülatif olarak Yıl sonuna geldiğimizde bir yıl boyunca kırk bin lira ayırmış.
Oo.
Ama bakın çarpıcı tarafı söyleyeceğim. Yıl başında bu asgari ücretlinin hiç borcu olmadığını düşünsek, gıda harcaması için eksi kırk bin liraya gelmiş sene sonunda.
Bu çok önemli. Hiç harcaması olmadı diyelim.
Evet.
Bir borcu yok. Evi kira değil.
Evet. Evet.
Herhangi bir kredi kartı ödemesi vesaire de yapmıyor.
Evet.
Sadece gıda alışverişi yapsa kırk bin lira borçlu.
kırk bin lira borçlu şu anda.
Çok çarpıcı.
Sadece gıda alışverişi yapmış olsa. Ve daha da çarpıcı hale getirelim.
Çok çarpıcı.
Şimdi bu asgari ücretlinin aslında kirası var. Daha evvelden gelen kredi kartı borçları var. Daha evvelden gelen borçlar, eksileri var.
Evet.
Şurada derinlemesine hesap yapsak o kırk bin lira çok daha fahiş seviyelere doğru gider.
Bir de çocuklarının okula gitmediğini, servis kullanmadığını, doğalgaz, elektrik vesaire hiçbirini kullanmadığını varsayıyoruz.
Tabii. Daha hiçbir şey söylemedik. Daha yani insan onuruna yakışır bir şekilde beslenmesi üzerine konuşuyoruz şu anda.
Evet. Evet.
Daha onun üzerine konuşuyoruz. iki bin yirmi beş yılında olan durum bu. iki bin yirmi altı yılında bundan daha da eksi durumda başladı. Çünkü açlık sınırının altında şu anda asgari ücret.
Evet. Evet.
Yani böyle bir durumla e, karşı karşıyayız. Dolayısıyla iki bin yirmi altı yılında ne yazık ki dar gelirliği, asgari ücretliği, şimdi işte Aralık enflasyonu açıklandıktan sonra emekli maaşlarını konuşmaya başlıyor olacağız. Memur, işçi ve emeklileri, S G K emeklileri, memur emekleri. Onları konuşmaya başladığımızda yine orada çok dramatik durumlarla karşılaşacağız, karşılaşacağız. Çünkü en düşük emekli aylığı on altı bin sekiz yüz lira şu anda. altı aylık enflasyon farkıyla en düşük emekli aylığı da asgari ücretin altında kalacak.
Evet.
Emekliler için e, hakikaten insan söyleyecek kelime bulması çok daha zor oluyor.
Hayat daha da zor olacak.
Daha da zor.
Bu arada asgari ücretle ne alınabileceğine dair de bir hazırladığımız grafik var. Onu da ekrana verebilirsek her zaman da kötümser değiliz. Yani zaman zaman iyi şeyleri de paylaşmak icap eder. Mesela yeni asgari ücretle on bir tane lahmacun yiyebilirsiniz eğer Bodrum'a giderseniz. Yaz ayları için aklınızda bulunsun. Tabii bu fiyatlar artmazsa Bodrum'da. Ama olsun, siz şimdiden planınızı ona göre yapın. yedi tane spor ayakkabı alabilirsiniz. Bence hiç fena değil. Bir tane eğer dişinizin implanta ihtiyacı varsa gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz. İkinci o seneye inşallah. Çok popülerdi bu sene şu labubu bebekler. Çocuğunuz, torununuz varsa dokuz tane alabilirsiniz. Epey pahalı çünkü malum. Uludağ'da bir gece kalabilirsiniz. Ee, bir TOGG'un, yani yerli ve milli Türkiye'nin e, otomobili TOGG'dan yüzde birini alabilirsiniz. Ama böyle böyle yüzde beş, yüzde on neden olmasın? Bir arkadaşla <laughs> beraber eskiden danaya girilirdi, TOGG'a girebilirsiniz. Birkaç on yıl sonra iki üç arkadaş bir TOGG alabilirsiniz. Şimdilik lastik, jant oralardayız. Ve Erenköy'de bir evin e, Bunu binde bir buçuğu diye mi okuyalım?
Evet, binde bir buçuğu, <laughs> aynen öyle.
Binde bir buçuğunu alabilirsiniz asgari ücretle.
Evet.
Yeni bir son model telefonunda yüzde yirmi altısı sizindir. Güle güle kullanınız. Bence bu işte insan onuru nedir?
Ya. Evet.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dünyasında aslında bunların çoğu lüks değil.
Evet.
Yani hadi tatile lüks diyelim.
Tabii.
Ama yani lahmacun yemek, spor ayakkabı giymek, dişinizin tedavisini yaptırmak lüks sayılmasa gerek.
Kesinlikle. Tabii tabii bunlar e, her insana e, için e, aşırı lüks olan şeyler değil hakikaten.
Evet.
Geçen yayınımızda asgari ücretin e, artışı ile ilgili, yani ne kadar arttırılırsa arttırılsın sorunun çözülmeyeceğini, sorunu çözmek için yaşam standartlarının arttırılması gerektiğinden bahsetmiştik.
Evet.
Şimdi bu tablo asgari ücreti ne kadar çok arttırırsak arttırılsın bu tablo böyle ideal bir noktaya gidemeyecek maalesef.
Evet.
Çünkü e, uygulanan ekonomi politikalar nedeniyle e, yaşam kalitesi, asgari ücretlinin alım gücü son derece aşağı düşmüş vaziyette. Bu yaşam kalitesini arttırıcı bir takım hamleler yapılmaz ise, yani hayatı kolaylaştırılmazsa iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, yirmi sekiz sürekli olarak daha da e, kötüleşen ve açlık sınırının daha da altında kalan bir asgari ücretle karşılaşacağız. Belki seneye bu tabloyu yine koysak iPhone on yedi Pro'nun belki yüzde on dördü çıkacak karşımıza.
Evet.
TOGG hiç belki resimde bile olmayacak. İşte lahmacun belki iki tane olacak.
Hı hı.
O nedenle e,
Aslında sorun aynı.
evet.
Bizim tedaviyi değiştirmemiz gerekiyor ama tedavide ısrarcıyız.
Tabii. Tabii.
Ateşi yüksek bir hastaya e, sadece ağrı kesici ilaç veriyoruz deyim yerindeyse ama o ateşe nedenler, yani hangi nedenler sebep oluyor?
Kesinlikle. Deyim yerindeyse öyle. Tabii.
Neden o hastanın ateşi yüksek? Bir iltihap mı var, mikrop mu var? Buna pek e, bakmıyoruz.
Ee, bakılmıyor ve e, iki bin yirmi altı yılında şimdi bütçe üzerinde çok ciddi yükler var.
Hı hı.
E, bu da e, ekonomi yönetiminin
Nedir mesela o yükler? Yani iki bin yirmi beşten farklı olarak iki bin yirmi altıda bizim vergilerimizle oluşturulan bütçede hangi yükler var?
en önemli konu faiz, e, faiz harcamaları.
Hı hı.
Yani iki nokta yedi trilyonluk bir faiz yükü var iki bin yirmi altı bütçesi üzerinde ve e, öyle de kritik ki bu iki nokta yedi trilyonu çıkarttığınız zaman bütçe denk düşüyor.
Hı hı.
O derece yüksek. Hani mesela ekonomi yönetimi diyor ya faiz dışı bütçe denk veriyor, faiz dışı bütçe artı veriyor diye.
Hı hı.
Aslında şu bakış açısından baktığınız vakit çok net kritik edebilirsiniz. Yani o kadar yüksekmiş ki demek ki faiz harcamaları onu çıkardığımız vakit denk geliyormuş.
Evet. Anca denk geliyor.
Anca denk geliyormuş ve e, şimdi mesela şirketler tarafında e, faiz yükü hariç görüntüsünü bir şirket anlatabilir Simge Hanım.
Evet.
Çünkü etki alanının dışındadır aslında.
Evet.
Ama ekonomi yönetimi açısından baktığınız vakit faiz dışı bütçeye göstermeniz mümkün değil, doğru değil. Çünkü o sizin etki alanınız.
Evet.
Faiz yüksek hale getiren siz değilsiniz, ben değilim. Ekonomi yönetimi faizi arttırıyor. Diğer taraftan tabii E, personel giderleri, kamu personeli, cari harcamalar, bunlar da bütçe üzerinde çok büyük yük teşkil ediyor ve gelir vergisinin artışı iki bin yirmi beş yılına göre yüzde kırklar civarında. Bu da şu demek, yine bütçenin yükü e, maaşlı çalışan Hı. üzerinde anlamına geliyor. Maaşlı çalışanlardan alınan vergilerle e, bütçe açığı, faiz harcamaları kapatılacak iki bin yirmi altı yılında da.
Yani aslında devletin borcunun faizini çalışan kesim ödeyecek diye sadeleştirebiliriz.
Çalışan kesim ödeyecek. Tabii.
Devletin Merkez Bankası'nın faiz politikasına dair beklentinizi soracağım ama asgari ücretten bahsetmişken bunu da e, bir ekrana getirelim. Yeni asgari ücretle neler alabilirsiniz? Geçtiğimiz haftanın tartışılanlarından biriydi mesela. Bir milletvekilinin dokuz milyonluk saatinin üç yüzde birini <laughs> alabilirsiniz. Harika. İşte iyimserlik. üç yüzde biri. Birkaç yaşamınız olursa eğer üç yüz yıl, dört yüz yıl sonra siz de bu lüks saati kolunuza takabilirsiniz. Her gün simit yiyip çay içebilirsiniz. Daha ne olsun? Yani bundan fazlasında bir insanın bence gözü olmamalı zaten. Ayrıca Kasımpaşa'da iki artı bir bir ev kiralayabilirsiniz. Ha o kiraladığınız evin elektriği, suyu, doğalgazı ne olacak Simge diye sorarsanız orası sizin bileceğiniz iş. Görsel temsili bu arada, onu da belirtelim. En ucuz yerli otomobilin otuz dokuzda birini alabilirsiniz. Aynası olur, bagaj kapağı olur, artık size kalmış. iki bin iki yüz yetmiş metreküp doğalgazı gönlünüzce kullanabilirsiniz. Ayrıca bir no frost buzdolabı alarak yazlık meyve sebze ihtiyacınızı şimdiden stoklayabilirsiniz. Çünkü malum fiyatlar biraz artıyor. Tüm dünyanın aksine. Yazın dünyada ucuzlarken bizde artışa geçiyor. Ayrıca çocuğunuz varsa sıfır ila üç yaş arasında onun kreş ücretini asgari ücretle ödeyebilirsiniz. Bence çok güzel.
Evet, şimdi bakın bu tablo daha etkili çünkü işte buzdolabı olsun, çocukların kreş ücretleri olsun, bunlar zaten <laughs> yani normal yaşam standartı içerisinde olması gereken şeyler.
Daha ne olsun? Olması gerekenler. Evet.
Ve e, yani halen daha asgari ücretlinin şeye geçemedik. Bakın bu tablo, görseller o kadar güzel ki daha yaşam e, kalitesine geçemedik daha henüz.
Evet.
<clears throat> Daha insanca yaşama seviyesine daha henüz geçemedi. Sebzesini koyacak, çocuğunu e, okula gönderecek gibi gibi konular var.
Okula gönderecek. Evet.
İşte diyorum ya, yani e, Simge Hanım artık olay şeye geldi.
Ya da doğalgazı yakacak.
Ya da doğalgazı yakacak.
<laughs>
E, açıklanamaz durumda artık e, maalesef.
Evet, maalesef.
Kaderine terk edilmiş durumda ne yazık ki.
Evet.
E, ve iki bin yirmi altı yılı bir takım zorluklarla gelirken Düşük gelir seviyesi ve orta gelir seviyesine kadar hatta çıkmış durumda bu konu. E, bu gelir seviyelerine zorluklarla geliyor. Asgari ücretin yirmi sekiz bin yetmiş beş, yetmişin üzerinde, yani otuz iki bin otuz üç bine çıksa da şu rasyolar değişmeyecek bu arada.
Evet, doğru.
Yani otuz beş bin lira desek işte <laughs> aynen öyle, aynen değişmeyecek.
Yine bir kreş ücreti. Evet. Belki iki bin iki yüz yetmiş metreküp olmayacak da iki bin üç yüz elli metreküp olacak, iki bin dört yüz olacak.
Tabii, tabii işte aynen. İşte anlatmak istediğim şey bu. Asgari ücret kırk bin lirada, kırk beş bin lirada yapılsa demin o gösterdiğim tablo yine eriyecek.
Evet.
Niye? Çünkü doğalgazın erişime uygun olmadığı müddetçe, e, buzdolabı gibi şeyler erişime uygun olmadığı müddetçe, yani enflasyondan kurtulunmadığı müddetçe e, çok zor.
Evet. Peki iki bin yirmi altıda faiz politikası nasıl olur? Merkez Bankası'nın indirimler sürer mi?
Evet, daha çok Mart, Nisan aylarından sonra ya daha doğrusu yılın ikinci yarısında daha güçlü indirimler olacak gibi gözüküyor. Ve eğer dezenflasyon, TÜİK'in enflasyonu biraz daha kontrol altına alınabilirse iki bin yirmi altı May, Mayıs-Haziran'dan sonra krediye erişim koşulları nispeten biraz daha uygun hale gelebilir bugünün şartlarına göre. Ama o zaman bile yine pahalı olacak tabii ki. Çünkü yüzde yirmi beşlik bir yıl sonu enflasyonuna razı durumdayız şu anda. yüzde yirmi beş bir enflasyon düşük mü? Değil. Ve diyoruz ki yirmi beş olur mu acaba hı hı, diye bakıyoruz. Veya Merkez Bankası faizi işte otuz sekizlerden yirmi beşlere, yirmi yedilere inse o bile çok yüksek. Ee, ama evet, bir genişleme olacak. Bu nereye yansıyacak? İşte kredilere, hı hı. E, kredi kartı faizlerine e, yansımalar olacak. Ama dediğim gibi bunu daha çok yılın ikinci yarısı itibariyle hissedebilir olacağız gibi hı hı. gözüküyor.
Evet.